Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir oyun tasarlayacağız. Kendi oyunumuzu kendimiz tasarlayacağız ve hiç kod yazmadan. Nasıl? Çok kolay. Sadece bir uygulama indireceğiz. Size bu uygulamanın adını yazacağım arkadaşlar. Bu oyun için gerekli olan malzemelerimiz sadece 4 renk kalem ve 1 adet A4 kağıdı istiyorum arkadaşlar. 4 renk kalem ve 1 adet A4 kağıdıyla oyunumuzu tasarlayacağız. Bu kalemlerin her birinin bir rengi var bu arada. Renklerinin bir anlamları var daha doğrusu. Şöyle mavi için arkadaşlar, hatta siyahtan başlayalım sizinle birlikte. Siyah için arkadaşlar zemin ve duvarlar için siyah kalemi kullanıyoruz. Zemin, duvar çizerken oyunumuzda siyah kalem kullanacağız arkadaşlar. Hareket eden nesneler, üstüne çıkıp devireceğimiz ya da işte biz itebileceğimiz, önümüzden kaldırabileceğimiz hareket eden nesneler için mavi kalemi kullanıyoruz. Tramplenler için arkadaşlar yeşil kalemi kullanıyoruz. Ne yapacağız tramplenlerde? Üstüne çıkıp zıplamamız için, bizi daha uzak noktalara götürmeleri için yeşil kalemi kullanacağız arkadaşlar. Kırmızı için de tehlikeli nesnelerde kullanacağız arkadaşlar. Kırmızıyı karşımıza canavar çıkabilir, çok kötü kayalar çıkabilir, bize ezen nesneler çıkabilir. Bunlar için aşmak için engelleri kırmızı kalemi kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Oyunun tasarımı tamamen size kalmış. Tamamen kendinize özgü bir tasarım yapıp çizim yapabilirsiniz. Ben hemen size basit bir çizim yapacağım. Bunu kendiniz özgünleştiriyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz çizimleri yapıyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım. Benim zaten bir adet oyuncum olacak burada arkadaşlar. Ben oyuncumu saymıyorum. Şöyle ben kendime düz bir yol çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir yol çizdim. Burası da benim için çıkış alanı olacak. Bu yolda ben birçok engelle karşılaşabilirim. Beni canavarlar yani virüsler bulabilir arkadaşlar. Beni virüsler bulmasın diye ben bu virüslerden kaçarak gitmem lazım. Nasıl kaçacağım? Düşünelim. Şöyle virüsler çiziyorum. Daha sonra bu virüsleri geçebilmem için kendime zıplayacağım, daha hızlı hareket edebileceğim alanlar gerçekleştiriyorum. Hatta şurada da başlangıçta da bunun üstünden direkt atlayabilirim. Sonrasında da ben bir de puan toplayayım, birazcık hareket ettireyim nesneleri, onlara ulaşayım. Şöyle kendime evde kallar yapacağım. Ne kadar çok evde kal toplarsam virüslerden o kadar çok kaçacağım arkadaşlar.
Ve çıkışa ulaşacağım. Bakalım. Şimdi hatta şuraya da güzel bir mesaj verelim. Evde kal, hayat eve sığar diyoruz. Şimdi sizlere bu oyunu nasıl oynadığımı bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdi indirmiş olduğumuz oyuna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında oyunumuz açılıyor. Açıldığında arkadaşlar şunu kısalım. Bize yarat ve oyna diyor. Yaratı tıklatıyoruz. Bunu silelim. Resim ve galeri çıkacak bu sefer. Resim diyoruz. Buraya tutuyoruz kendi çizdiğimiz oyun platformumuza. Kameramızı, fotoğrafını çekiyoruz. Bize bu sefer de hizalamamızı istiyor, kırpmamızı istiyor oyun alanını. Bunları sürükleyerek, yani basılı tutarak arkadaşlar yön verebiliriz, ayarlayabiliriz. Okey diyoruz daha sonrasında. Şimdi oyunu tarayacak, evet. Taradığı alanda da arkadaşlar bize oyunumuzu göstermiş oluyor. Benim için bu yeterli. Siz isterseniz black ya da colors'tan rengini açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. İlerliyoruz. Bir de benim oyun kahramanım geldi. Bunu şuraya koyacağımı söylemiştim arkadaşlar. Burada dursun. Oyun kahramanımın boyutunu küçültüp büyütebilirim. Burada farklı ayarlar var. Burayı kullanabilirsiniz. Tekrar çizim yapmak için ortadaki kalemi kullanabilirsiniz. Oyununuzu paylaşabilirsiniz. Burası benim için yeterli olduğundan devam diyorum ben. Ortaya basıyorum yeşil oka. Şimdi oyunun başladı. Bu zıplama tuşu arkadaşlar. Burada zıplayabilirim. İleri ya da geri yapabilirim arkadaşlar. Yeşiller ne yapıyordu? Zıplıyordu. Şimdi ilerleyelim. Evde kalları yok edeceğiz arkadaşlar biz. Kırmızılar da beni yakıyordu arkadaşlar. Şöyle evde kalları yok edelim. Genelde kendim farklı platformlarda da tabii kullanmış olduğum oyunlarda arkadaşlar geçemiyorum ilk başlarda. Bu biraz zor oluyor tabii. Burada da aynı şey. Biraz zorlanıyor. Tabii bunu tasarlayıp evde kendi oyununuzu annenize, babanıza, büyüklerinize, kimle birlikteyseniz mesela onlara yaptırabilirsiniz. Abi, abla, kim varsa onlara oyununuzu denetebilirsiniz. Bu şekilde oyun arkadaşlar. Umarım keyifli ve güzel vakit geçirirsiniz. Çok çok öpüyorum. Evde kalın diyorum mutlaka. Ve kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.